<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün bir etkinlik videosu geldi. Ben size şey göndermiştim. Etkinlik mi vlog mu, nasıl bir video gelecek diye söylemiştim. Özür dilerim. Ben şey yaptım. O gün internetimiz söküldü. Normalde vlog videosu getirecektim. Sonra da vazgeçtim. Etkinlik göndereceğim derken unuttum. Bugün o günü telafi etme günüdür. Hadi başlayalım. Öncelikle ihtiyacımız olan şey kağıt, çizgili, çizgisiz, kareli, hiç fark etmez. Bu arada arkadaşlar kardeşim size bir şey göstermek istiyor. Göster.
Arkadaşlar ablam şöyle bir kalem bana yaptı. Boyuyor. Şöyle göstereyim.
Şuradan gösterelim. Şöyle arkadaşlar böyle boyuyor. Ona bir kalem yaptım. Bunun videolu halini isterseniz bunu da gönderebilirim. Squishy'li boyayan kalem. Bunu size gönderebilirim. Neyse şimdiki malzemelerimizi söylüyorum.
Gel şu konuya gelelim.
Dedim. Kağıt türleri fark etmez. Bir makas lazım. İki tane kalem. Bu kalem türleri de hiç fark etmiyor. Yani ister tükenmez, kuru boya. Yani hiç fark etmez. Ben yine de bu boyayı seçtim. Öyle. Fırça ve akrilik boya ihtiyacımız var. Şimdi kademeli kademeli nasıl yapacağınızı anlatacağım.
Yok.
Arkadaşlar şimdi öncelikle kağıda şöyle bir kare olacak.
Tamam.
Ben onu şu kenarından yararlanacağım. Şöyle kenarın altına cetvel koyarak göstereyim. Ben böyle kenarları çok sevdiğim için böyle yapacağım. Ben bunu hemen kesip geliyorum. Arkadaşlar kağıdımı kestim. Ben böyle kestim. Böyle de kesmeniz lazım. Hatta onun bu hali var. Ben bunu en sevdiğim canımın içi olan arkadaşım Ezel'e yaptım. Tabi buraya yazacaklarım bununla aynı değil bu arada. Bu Ezel'e, bu da Aleyna'nın arkadaşı, yani kardeşimin arkadaşı Eda'ya yapılacak. Kız Edoş'a söyle nasıl yapıldığını. Buradan izler belki. <laughs> Bu arada ne diyeceksin? Utanıyor. Neyse, ilk defa utanıyor. Öbür videomuzda ne kadar konuşuyordu hatırlıyor musunuz? Neyse. Bu arada masam beyaz. Üstüne defterimi koydum. Nasıl kestiğimi belli etsin diye. Şimdi içine bir iki yuvarlak ekleyeceğim. Bu yuvarlakların içine yazacağım. Yuvarlakları çizip hemen geliyor. Arkadaşlar çizdim. Bu arada kardeşim size bir şey söyleyecek mi? Söyle bakalım.
Arkadaşlar hedef 50 abone yapar mısın? Çok ihtiyacımız var. Canlı yayın yapmaya çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu aralar abone sayımız çok arttı.
En son 10 abone filandık.
Sizin sayenizde
Video izleyenlerimiz 500 filandı. Şu an gittikçe arttı. Yorumlarımız maşallah tıkır tıkır ilerliyor. Fark ettim ki videolarda anketler olunca daha da çok sevmeye başladınız. Onun için ben de
anket yapıyoruz.
biz de hep anket ekliyoruz. İşte öyle. Ben şimdi buraya Aleyna'nın arkadaşı Eda'ya bir şeyler yapıyorum. Tabi buraya çiziklerimin, evet.
Ben istedim.
Buraya çizdiklerimin aynısını Ezoş izliyorsa aynı kelimelerin hepsini sana yazmadım. Bunu bil. Buraya hemen dünyanın en güzel kızı yazabilirsiniz. Seni seviyorum.
Dünyanın en güzel
Senin gibi iyi arkadaş yok.
aslında güzel kız benim.
Vesaire vesaire gibi şeyler olabilir. Ben hemen yazılarımı yazıp geliyorum. Arkadaşlar gayet yazılarımı yazdım. Şimdi bunları kalemlerle süslemek kaldı. Ben çok süslemeyeceğim. Ne de olsa milletin el alemine <laughs> yapıyoruz. Edoş bu arada izleyeceksin eminim. El alemi derken yani kalemim bitiyor, anladın mı? Neyse
Ya daha kanalı bilmiyor ya.
söyleyeceksin. <laughs> Tamam, gayet iyi işte, istediğim gibi konuşurum.
Söylemeyeceğim.
Neyse işte ben yapmaya devam ediyorum.
Söyleyeceğim.
Tam
Katoya Labruk yaz. Kanalıma gel yaz.
<laughs> çok zeki. Neyse bak. Şimdi ben buraya yazdım. Canım yazdım. Bir de altına tekrardan canım yazacağım.
Bu boya da bitti ya resmen. Bu boya.
<laughs> Aleyna'ya bugün epey hediye yaptım. O da bu hediyelerin karşılığında ne istiyor? Hı?
Ne istiyorum?
Yeni bir hediye daha istiyorsun. Onda yani eğer ben bunu versem o gidecek şey yapacak. Bu arada ben malzemeleri sayarken bandı söylemeyi unutmuşum. Şimdi bantla bu yazıların üstüne, ay ters tuttum, bantlayacağız. Hemen bantlayalım. Ben bunu short videosu olarak çekmek.
Canım sıkılıyor.
Tamam bak şimdi. Ama çok güzel bir hediye olacak. Şimdi arkadaşlar ben bunu bantlarken
Yok. O dinler.
<laughs> ben Allah belanı vermesin ya.
<laughs>
Çok komiksin.
Gülmem. Peki ya anam.
Neyse. Arkadaşlar ben bunu bantlayıp geliyorum. Arkadaşlar bantlamak için uğraştım ve çok güzel oldu. Şu an gerçekten bacağımı hissetmiyorum. Üstüne oturmuşum fark etmeden. Şimdi bunun altına özlü bir söz ekleyeceğim. Ne yazacağım biliyor musunuz?
Ben diyeceğim.
Nasıl desem? Ne yazsak Aleyna? Ha, buldum. Ne yazacağız biliyor musun Aleyna adına? Milyonlarca arkadaş edindim ama senden daha güzel bir arkadaş bulamadım.
Yo, buldum Lale.
<laughs> Ama gitti, o ne olacak?
Ya birbirimizi görsek el sallarız diyeceğim de o Ankara'da şeye gitti artık.
Ya o kolejde bir daha onu göremezsin. Neyse ben yazımı yazıp geleyim. Evet, bu da bitti. Arkadaşlar yazımı yazdım. Ben ne fark ettim biliyor musunuz? Yazımı yazarken mırıldandığımı. Oh my God. Neyse.
Mırıldanarak yazıyordu ablam.
Evet ya, nedense ben birisine heyecanla hediye yapınca böyle hep mırıldanıyorum. Keşke yüzümü gösterebilsem, çok rahat etkinlikler yaparız.
Ama gösteremiyoruz.
Evet.
Maalesef ki. Yorumlarımız da kapanacak yoksa.
Şimdi kardeşim mor rengini seçti. Şimdi hangi renk seçti?
Ya! İki renk. Ay üç.
Yo, tek renk olsun çünkü renkler karışıyor.
Ya da şu içinde.
Şimdi bu mor rengini açacağız ve bantladık ya hani biz buraları. Şunların üstüne süreceğiz ki yazı belli olmasın. Diyelim arkadaşın sert bir cisimle gider üstünü kazır ve üstünü kazar ve üstündeki yazıyı şey yapar.
Kızar.
Şimdi ben
Ne yaptın? <laughs>
oh my gosh.
Kalem kalem hadi.
Bu ne?
Yıkarsın ya.
Bilerek bunun üstüne sürttüm. Bana ne?
Hatıra karar.
Arkadaşlar ben bunu nasıl sileceğim?
Abla aklıma geldi.
<laughs> Ya elim battı. Ben bunu silip geliyorum. Ay kapamadı.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey.
Ay kapamıyor. Ne söyleyecek?
Daha ya söylersem.
Söyle. Utanıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Eda arkadaşıma bunu diyorum. Eda ben sana söylersem, izlersen bu videoyu seni çok seviyorum. İyi ki varsın canım arkadaşım. Bu hediyeyi sana nasıl yaptığımı da anlayabilirsin. Büşra Ablu kanalı hemen gelip de bakabilirsin. Seni çok seviyorum.
Ama zaten bu kanala girip bu videoyu görmüyor mu?
Evet ama kanalıma gelecek sonuçta Büşra Ablu.
Ay arkadaşlar ben de gitmişim kendimi kaptırmışım. İşte böyle boyarız. Ben bunu Aleyna'ya boyatıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar Aleyna hediyesini boyarken bir açıklama yapmak istiyorum. Ben bir karar aldım kesin ve fark ettim ki benim takipçiler böyle şeyler çok meraklı biri.
<laughs> Meraklı.
Meraklı melahatlar.
Meraklı keçi.
<laughs> Şimdi sen al şuradaki boyayı kullanırsın. Arkadaşlar şimdi ben bir şey buldum.
Vallahi de bitecek ya. Mama boş.
Diyelim ben bunu bir de shorts videosu olarak paylaşacağım. Orada yorumlara yazarsınız. Diyelim bir kişi adını söyleyecek. Ben oradan zaten ben katılmak istiyorum diyecek. Bu arada beni yapmıyorsun falan deme. Belki o sırada yorumlar kasabilir. Ben sırayla gideceğim. Yer kalmazsa başka bir yarışma yaparım gerekirse. Onun için yaparım.
İşin.
Aynı anda dedik.
<laughs> Olabilir, ne olmuş?
Neyse.
<laughs> Ne yapayım?
Yani mesela arkadaşım Ezel'den örnek vereyim.
Ezel. Hep Ezel.
Ezel ne yapayım? Aklımda başka hiç kimse yok. Onu çok seviyorum.
Ezel'i çok seviyorum da o yüzden.
Evet. Neyse. Diyelim Ezel yorumlara ben olmak istiyorum diyor. Ben de diyorum tamam.
Ezo. Bir şey söyleyeceğim. Daha Ezel tanımıyor dediğin şeye bak.
Tanıyorum.
Ya tanımıyorlar.
Ezel Galatasaraylı. Gideceğim Galatasaray onun adını yazacağım.
Aşkın orayı.
<laughs> Fenerbahçe ise Fenerbahçe onun adını yazacağım. Beşiktaş'sa onun adını. Ve alta gelince Ezel kız olduğu için girl yani kız kısmına Ezel'in adını yazacağım. Arka sayfaya gelirsek
Oluyor mu?
oluyor. Arka sayfaya gelirsek burada milyonlarca şöyle göstereyim sorular var. Ben bu soruları